Bir sesin vardı, duvarlara çarpar, geri dönerdi. Şimdi yankı bile yok, odam sessiz. Gece derinledi, raflarda toz, masamda boş bir çerçeve. Yazdığım her satır adınla başlar, sonra devrilir hece hece. Mutfağa gidiyorum, iki fincanlık kahve kaynıyor hala. Alışkanlıklarım bile seni arıyor, bu da ayrı bir bela. Telefon titreşmiyor, bildirimler sus pus. Sustukça içim konuşuyor, dışımda herkes umursuz. Sustu şarkılar sen gidince, dilimde takılı kaldı bir cümle. Bitirdin kelimeleri bir tek cümleyle, kalbim tekle tekle tekle. Sustu şarkılar sen gidince, o eski listeler çalmaz şimdi bende. Her nakaratta durur nefesim içimde, kalbim tekle tekle tekle. Aynı durak, aynı saat, inen binen yabancı yüzler. Senin gölgen yok, gözüm seni seçemiyor bu kalabalıktan. Bir süredir kulaklığımda sessizlik, açamıyorum rastgele bile. Çünkü her ritimde sen varsın, her söz seni getirir yine. Arkadaşlar sorar, iyiyim derim, konuyu değiştiririm hızlı. Anlatamam içimdeki boşluk, sanki koca bir kış gibi ağır ıssız. Geceler uzun, konuşacak kimse kalmadı. Kendi kendime küser oldum, barışacak yanımda yarım kaldı. Sustu şarkılar sen gidince, dilimde takılı kaldı bir cümle. Bitirdin kelimeleri bir tek cümleyle, kalbim tekle tekle tekle. Sustu şarkılar sen gidince, o eski listelere çalmaz şimdi bende. Her nakaratta durur nefesim içimde, kalbim tekle tekle tekle. Belki bir gün yine açılır perdeler, dolar o da güneşle. Belki başkası güler yüzüme, ismimi söyler, içim ezilmez aynı sesle. Ama bugün değil, bugün yine sende kaldı zihnim. Bugün yine sus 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 diyorum kalbime, dinlemiyor beni, bildiğini okur ritmi. Sustu şarkılar sen gidince, dilimde takılı kaldı bir cümle. Bitirdin kelimeleri bir tek cümleyle, kalbim tekle tekle tekle. Sustu şarkılar sen gidince, o eski listeler çalmaz şimdi bende. Her nakaratta durur nefesim içimde, kalbim tekle tekle tekle.